Herkese salam. Bugün sizlerle birlikte təzə bir dizi çıkarttım Ve dizimizin ilk bölümüne hazırsınızsa geçeyim. Ama burada şeydim. <laughs> en azı 3-4 karakter oynayabilirim. Ama heç birinin adını seçmemişim. Birazdan artık seçeceğim. Ve hamısının adlarını bir-bir deyacağım. Bir de e, şey, dizimizin adını bilmem ne olabilir. Hmm. Ne olabilir? Ben ondan sonra düşünüyorum. Her neyse uzatmayacağım. 1, 2, 3. Artık yani videomuza bakacağım. Salam. Manage. Bütün şahı var. Merhaba. Salam. Ben güzelim. Her şeyim süslüdür. Ben de küçüğüm. <laughs> yani, Her sevmem. sevmiyorum. Ancak yatmayı sevmiyorum. <laughs> ben güzel. Aralarında en enerjiyim benim. Şuralar Allah şükür bir tane mektebe çatabildi. Pıt pıt pıt. Vıt vıt pıt, Daha bir dakika susamıştı. Oh. Hmm. Ay ne oldu ne oldu kim taştı işte? ne oldu Estağfurullah yalanlar yokum Bunlar Siz niye yine daha belliyizsiz Ben söz o Aa aslında Kemal sen kuruldu. Ten üstüne bitti. Hami otursun. Tez. Aa, dersimize başlayırıq. Onun için şey, hazırlıktaki şu anlar var? Bir evde sakit duran mı size? Sakit. Uykucu sen de dur görün. Ve adam sinir edilir bu da. Aa, süslü sen mi güzel mi sen ne sen mi, sen, mi? sen de ay sen bir tane bakım evli dökü, de bütün makyaj malzemelerini yoksa mektebi yetiştirdi bebe olmaz ah Aa, dersimize başlıyoruz neydi güzel sen güzel yine adın Gülay etti karşılamış adamız Gülay sen dersi gel burada danış yaz şu aklara tüm hamdi mermi derleriyle günaydın Şöyle ben yazayım. <laughs> Doğru yazmışım. Yani en şeyde ağırdım ben. Allah büyük düşmanı. Abi deli misiniz? Kuralsal Uzun uzun şeyler yazsın. Biz ne diyoruz? Ben sen dedim ki Şayaçı. Oo. Şava tənəffüs yolu çıxın, çıxın. A. Görün görməsiniz. Bu kaç tane öyləmir. Şəklə baxdım. Nə obs? Nədir bu ocaq? Süsləmişmiş gözəliyim. Gözəldir. A. Eh. Şava mən də seylim, gələn də deyiləm. Şəkili, şəkində sizi siz deyə bilərəm. Ey.

bu uykucu burada yatırmış. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Sen buradaydın. Yere yıkılıp yat. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen buna ağır verir. Ağılın yoktu. Asıl üstüne yatır. Gidip de yedi insan uzanıp yat. Gel de öyle. Abi deli misiniz? Oh. Ne oluyor? Niçe Bismillahirrahmanirrahim rahman rahim. İyiydik tatlıcan. Aa. Oo. Aa. Ne kasran buradanın ne var şey sanki evet. burada Allah korku. Tunka huyu nedir? Şeyler kim gösteram burada ne yerde. Bu ben niçe gelmişim buraya. Ben partam orada. Demek ki ben en arka. Bismillahirrahmanirrahim. Hani ortaya gelsin. Ay yokum geldi. Dostlar video bölürüm bölmesine de. Eğer bu videomuza 100 like gelse, en az 100 like gelse, bir hafta içerisinde yüz. Sen ne bu ikincisini çekmem. ya. Her neyse videomuza devam edeyim. Dostlar dostlar ya da dayanın. Eğer siz bu gelmeyi istiyorsanız bir de 50, um, like gelse yaxşı Bir de Kazı yeah. karakterimiz gələr, gören kim gelir? mən de düşünmemişim. Hadi grubu ne olsun? ne olsun? Yorumayı Ya da ben özümdən önce kuracağım bir şeyler. Yorumlara yazın Mənim bakın da her Yani gene de Gen var. Yani Z. Oha. Gen Z. Gen Z. Bismillah. Ya seçim ya da ben özümden kuracağım. Galiba galiba değil bir tane. Fərqin nesil etmeyi bilmirəm. Hemsi videomuza devam edelim artık. Bu da gerçekten bir devam edelim. Uşaklar. Ben <laughs> Ben yine geldim. Ama şey başka ders musiqi dersimizde. Şimdi ben çıkıyorum başka bir mevzu gelecek. Uşaqlarımın yani musiqi mevzu geldi. Özüm tanıdım musiqi mevzu Göz, gözler. Yox, yox, adım değildi. Gümay, ben musiqi adım Cunay'dır. Sizin sınıfınızda Cunay Cunay vardı. Ben size Cunay'ım. Her neyse. Dersimiz devam ediyor. Ekoyu saçlamıyorum. Böyle. Da, ders şey. Danışmağa ders vermiştim. Vermemiştim. Vermiştim. vermiştim. Ha, vermemiştim yok. Şey yazmaya vermiştim defterden. Size açayım geldim Yok ama vah. Uy. Uyku. Uykucu. Dersini niye yazmamsan? Yalanın bahane uydurma bana. Yalanın bahane uydurma. Uydurma bana bahanı. Yazmalıydın dersini. Böyle yazdım. Gettin. Böyle. Şey. Güzel idi ki. Gö, gözel idi mi? Dön miydi müslüm müydü, müslüm müydü? Sen dersini yazmasan yazmamsan. Sergel yazma. Səlgəli yaz. Yaxşı mı? Güzel məli yazmalıydın. Hı, neyse. <laughs> Güvaz sən dərslərin hamısını. Sən al dəftərləri dağıt. Şundan görüm. Mən sizə test çıxartıcam. Sizə test çıxartıcam. <laughs> Eşdiniz ki, mənə mənə verdim. Hı -hı uykucu al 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 indi şey adı neydi sümüdü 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 neyse şey? artık al aks al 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 da bir oğlunu kim bir tane bela al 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 benim. Şöyle. Al yeni karakter. Böyle yeni karakter. Mermedaş sen şöyle mermer mermer mermedaş. Mermedaş. Mermedaş sen şöyle bilir mermedaşın. Bilir mermedaş sen şöyle Ben de söylememiştim. Diye asyalarca gel taş görüm. Taş. Taş. Dinler. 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 Qaybı qaybı mahnı oxumaqdan başqa işinə bilmirsən niyə isə. Bəni babamı öldürədim yox biz. Dostu bu arada videonu şeydim. Yarım çox Videomuza like, videomuza 100 bəyən bəyəni bir hafta, hafta içində 100 bəyəni 3 abonə gəlsə yeni karakter gələcək üç abone dediğim gibi 3 abone ve ay 3 abone 100 like gelse bir hafta içerisinde yeni şey gelecek karakter gelecek <laughs> de hele bile kalacak yani sen ben yuvamı özledim mahmup olam aşk aşk kaş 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 aşk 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 bir yanıtı keşir keşmeyeyim ben de bilmiyorum. Dediğim gibi 3 abone. 3 abone patis kolar. 3, 3, 3, 3, 3 abone ve 100 like. 100. Tamam. Like Dostlar videomuza like abone olmayı. Bye bye. Bye bye.